Renkli Sayfa'dan herkese merhaba. Ben Efnan. Şu an Fransız Geçidi'ndeyiz. Sizlere Fransız Geçidi'nin önemini ve tarihini anlatacağım. Hadi gelin şimdi bu tarihi geçidin öneminden bahsedelim. Karaköy eskiden beri pek çok yabancı tüccar ve elçinin İstanbul'a ilk ayak bastığı yerdir. 1860'lı yıllarda çok büyük bir öneme sahip olan bu yapı günümüzde kafelerle modernize edilmiştir. Aynı zamanda hediyelik eşya dükkanlarının ve butiklerin bulunduğu bu geçidin üst katlarında da iş alım bulunmaktadır. Karaköy'den karaya çıkan yabancı tüccarlar kendi ülkelerinin isimlerinin bulunduğu kapılar yoluyla ürünlerini bu geçitten şehre taşırlardı. Geçit İstanbul'da neoklasik üslupla yapılmış ilk binalardandır ve restorasyonla da yenilenmiştir.